Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Ben Şahinbey Belediyesi El Sanatları Öğretmeni Filiz Barak. Bugün sizlerle amigurumi işi dediğimiz el işi örgüsüyle yapılmakta olan e, küçük ve çok seveceğiniz, çok beğenerek yapacağınız, zevk alarak yapacağınız e, bir tavşan öreceğiz hep birlikte. E, bunun için malzemelerimiz uygun renklerde el işi örgü ipliklerimiz, iki buçuk nolu silikon saplı tığımız, makasımız, ilmek ayracımız ve bu şekilde arka kısımları vidalı olan plastik gözlerimiz, oyuncak için kullanılan gözler. Daha sonra dikim aşamasına geçtiğimizde dikmek için kullanacağımız orta boy bir iğnemiz. Ürünümüz yani tavşanımız gövdesi, kolları, bacakları, kulakları ve kafasıyla bu şekilde olacak. İlk etapta gövdesinden başlayacağız. E, tüm parçalara başlarken <clears throat> yapacağımız ana teknik sihirli halka tekniğidir. Ben ilk evvela size sihirli halka tekniğiyle başlayayım. Şu şekilde küçük bir halka oluşturuyoruz. Daha sonra içerisinden sık iğne dediğimiz işi başlıyoruz. Toplam altı ilmek, yani altı sık iğne ile sihirli halkamızın içini dolduruyoruz. Düz dediğimiz, yani arttırma olayını yapmayacağımız teknikle tamamlayacağız. Yani her ilmek içerisine, her sık iğne ilmek içerisine bir tane sık iğne uygulayıp üç sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. Ee, evet arkadaşlar, şimdi bu yapacağımız e, tavşanımızın, anahtarlığımızın bitmiş olan gövdesi. Hemen akabinde kafasına başlayacağız. Az önce dediğim gibi kafasını da yine aynı şekilde sihirli halkamızla başladık.
Sihirli halkamızın yine içini altı sık iğne doldurduk. Tıpkı gövdedeki yaptığımız teknik gibi. Sonra hepsi çift olacak şekilde sırayı tamamladık. Bir sonraki sırada bir tek bir çift yaptık. Bir tek bir çift yaptıktan sonra hepsini düz yapacağız. Şimdi, e, bu, e, elimizdeki parçamız çok küçülmeden elyafımızı alıyoruz. Tıpkı gövdede yaptığımız gibi henüz tam kapatmadan boncuk elyafımızla tavşanımızın kafasını dolgulu bir şekilde, muntazam bir şekilde dolduruyoruz. Örmeye devam ediyorum. Yani kafayı kapatmaya devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar tavşanımızın gövdesini bitirdik. Kafasını bitirdik. Bu şekilde orantımız güzel oldu. Ve, e, tavşanımızın, e, kulaklarına başlayacağız. Kulaklarımızı da yine aynı şekilde tıpkı gövdeyle kafanın yapımında başladığımız teknikte olduğu gibi sihirli halka tekniğiyle başlıyoruz. Bir tek bir çifte kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci kulağı da bitirdik. Tıpkı bir önceki gibi sihirli halkayla başladık. Ee, bir sonraki sıranın hepsi çift, sonra bir tek bir çift. Daha sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı sırayı düz olarak eksiltme ve artırma işlemi yapmadan ördük. sekizinci sırada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu sırada, e, başlangıcında düz örüp kulağın orta kısmından bir tane eksilttik. Dönüp gelip örüp diğer kısmında da bir tane eksilttik. Bir sonraki sırada da yine aynı işlemi yaptık ve kulağı bitirdik. Şu anda tavşanımızın iki kulağı bu şekilde bitti. Ördük, bitti. Ve şimdi bacaklarına geçeceğiz. Bacaklarını da aynı şekilde yine sihirli halka tekniğiyle sihirli halkamızın içine altı tane sık iğne doldurarak başlayacağız.
Diğer bacağı da tamamlandı. Patileri şu şekilde iki patimiz tamam. Birazdan bunları monteleyip dikeceğiz. Şimdi tavşanımızın gövdesi, kafası, bacakları, kulakları ve kolları tamamlandı. Tüm şu anda parçalarımız tamam. Bu geçiş olan bölümü, köprü dediğimiz geçiş bölümlerimizi dikerken alta getiriyoruz. Kafada, gövdede de arkaya getiriyoruz. Şu kısma. Şöyle tam şu bölüme sabitleyip şu şekilde bu şekilde dikmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, ikinci turumuza döndükten sonra ipliğimizi kırmadan kulağımızı dikeceğiz. Bu tavşanımızın kulağı şu şekilde ikiye katlayarak hazırlayıp bir form veriyorum. Sonrasında yerini sabitleyip ayarlayıp şu şekilde ikinci kulağı da bitti. Şimdi bu ipliğimizi, iğnemizi birazdan kolları dikmek için omuza doğru indiriyorum. Şimdi tavşanın e, kollarını diktik arkadaşlar. Patilerini şu şekilde şekillerini ayarlayıp şu haliyle dikeceğiz. Evet arkadaşlar, patilerini de monteledikten sonra, dikişe tutturduktan sonra şimdi tavşanımızın gözleri kaldı. Bu gözleri bu şekilde yerleştirip şu şekilde getiriyoruz. Sonrasında bunu kuvvetli yapıştırıcıyla yapıştırıyoruz. Şimdi tavşanın ağzı burnu kaldı. Onu da yine kahverengi iplikle. Arkadaşlar biz oyuncakları yaparken renk uyumuna e, dikkat ediyoruz. Renk tonlamalarına elimizden geldiğince dikkat ediyoruz. Şöyle ki e, bazen de artan iplikleri kullanıyoruz. Zıt renkleri de kullanabiliyoruz tabii ki. Ama genelde renk uyumlarına dikkat ettiğimizde elbette ki daha güzel oluyor. Şimdi kahverengi ipimizle yine aynı şekilde örgü ipimizle tavşanımızın ağzını işleyeceğiz.
Bitti arkadaşlar. Ee, buna küçük bir papyon da yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, e, tavşanımızın gözlerini yapıştırdım. Burnunu işledim iğneyle, papyonunu da yapıştırdım. Son hali bu şekilde oldu ve oyuncak tavşanımız bitti.